Arkadaşlar tekrar merhaba. Yaklaşık dört gündür evet ortada yoktum ama e, Twitter'da devam ediyor yorumlar. E, orada e, büyük bir istek var. İşte hocam e, videolarını izleyemiyoruz. Biz burada lütfen e, yorumları eksik kalıyor. E, lütfen burada da o yorumlardan istiyoruz falan gibi bir e, istekler oldu. Ben de e, tamam dedim, yani birazcık da orayla ilgileneyim. Neticede orası bizim ilk göz ağrımız ve de hep öyle kalacak. E, burada da tabii ki devam edeceğiz. İşte iki buçuk ay oldu. İki buçuk ay civarında yedi bin üç yüz tane e, takipçim var. E, tabii orayla mukayese edemiyorum. Orada otuz iki bin geçtik. E, ama tabii çok yıllar var tabii ki o, o orada. Burada iki buçuk ayda bu gerçekten bence başarılı diye düşünüyorum. Çünkü soruyorum hani nedir falan. Sonra ben herkes gibi işte bana e, abone olmayı unutmayın falan da demiyorum. İsteyen olur, istemeyen olmaz. Hatta, hatta beğenmeyen ayrılabilir de. Yani öyle bir takım e, e, hedeflerim falan yok arkadaşlar. Benim amacım burada herkese e, faydalı bir takım bilgileri sunup e, bir de psikolojik etkisi var tabii bunun. E çünkü bakın ünlü Fibonacci matematikçi insanların psikolojilerinin hangi noktalarda birleştiğinden yola çıkarak da bu, bu Fibonacci e, sayılarını ortaya koymuş ve son derecede başarılı. Kaldı ki onlar sadece e, insanların psikolojilerinin kesiştiği noktalarda değil, e, işte mühendislikte, mimarlıkta vesairede de kullanılabiliyor. Altın oran var. Yani efsane. E, dolayısıyla e, biz de tabii onlardan sadece bir e, esinlenerekten işte bir takım analizler yapıyoruz. Tabii piyasanın e, esas hareketleri var. Es-, onlar ana trend diye, yani esas hareketi ana trend olarak burada nitelendireceğiz. E, şimdi tabii işte gördüğünüz e, iki bin yetmiş beşi gördük. Tabii ons altın için söylüyorum. Ons gümüş de var tabii işin içinde ama onun rasyo ile ilgili <clears throat> grafik çalışmalarını birkaç kere yayınladım. Oradan arkadaşlar takip edebilir. Yani bu her dakika böyle anlık değişmiyor. Yani e, şu anda da yayınlamaya uygun görmüyorum. Ben çünkü aşağı yukarı aynı. E, fakat oradan gözüken, hep söylüyorum, e, gümüş lehine bu. Ve uzun bir zamanda bu gümüş lehine kalacak yani bu rasyo. Böyle hemen Yani değişebilmesi için e, gümüşün e, altından daha fazla değerlenmesi lazım ki e, epey bir zaman. E, dolayısıyla e, yani bir otuz altı dolarlar, otuz yedi dolar, hatta kırk dolar gördüğünde e, ons gümüş belki o zaman bir dengelenme noktasına doğru gidecektir. Yani dengelenme derken yani yetmiş yedilerdeyiz arkadaşlar. Tarihi ortalaması bunun on beş yani rasyo. Ben bununla ilgili de e, işte ne kadar e, ons üretilmiş bugüne kadar hem altın için hem gümüş için ve buna göre bir takım rasyo, yani üretime göre rasyolar da verdim. Orada da mesela bir on beş, bir on altı, bir on yedi falan gibi çıkıyor ki işte ona göre böyle, yani böyle çarparsanız e, zaten e, gümüşün olması gereken rakamı da az çok bulabilirsiniz. E, bu arada tabii şimdi iki bin yetmiş beşi gördük. dört buçuk ay on dokuzuncu yirminci haftaya doğru gidiyoruz. dört buçuk ay bu süre zarfında e, iki bin yetmiş beşten işte bin yedi yüz altmış dörde kadar düştük. E, orasının hani e, dip olma işaretlerini ben o tarihte yaptığım analizlerde söylemiştim. Nitekim de doğruluğu da, da ispatını da yapmıştım. E, bir manipülasyon içerisinde olduğumuzu da hep söyledim. E, ve bu iş aslında rücu eder dedim ve çareleri yok. E, biz e, sağlam durursak e, bunun neticesinde dayanamayıp e, gerisin geriye alabileceklerini söyledim. Şu anda da onu izliyoruz. Gerisin geriye alıyorlar. Hatta bu kopuşu da getirir dedim bugün. E, kopuş gibi işte zaten çok sert hareketler izliyorsunuz. E, bunu izlemeye de devam edeceğiz. Yani esas değerini bulana kadar. Yani bir Bitcoin'in e, yirmi iki yirmi üç bin dolar olduğu bir yerde e, altının yani bin yedi yüz dolarlarda falan olması yani hayal bile esasında edilemez. Mümkün değil. Ama e, onlar bunu metozuli yaptılar. E, tabii paniğe kapılanlar, e, bekleyemeyenler vesaire e, satmak zorunda kalmış olabilirler. Bana kırılanlar da olmuştur. Hani hocam işte e, sen ay, aylardır seni takip ediyoruz. Hiçbir şey olduğu yok. Ya her şeyin bir zamanı var arkadaşlar. Yani bunun için sabretmek gerekiyor. E, sabır bu işte en önemli şey. İşte görüyorsunuz sabredenler e, en azından e, başa baş noktasına doğru geliyorlar. Bugün belki gelenler var, dün de gelenler olmuş olabilir. Bundan sonra da gelenler olacak. Bu arada tabii kar edenler de var. Yani bu işte zarar etmek diye bir şey yani tabii ki var da ama önemli olan hangi tarihte nasıl girdiğiniz, hangi beklentilerle girdiğiniz. Tabii ki kulaktan dolma, e, işte sağda solda duyuyorsunuz işte ama gidiyor falan. E şimdi giriyorsun bir dükkana, bir yere. E bir bazıları bana bir ara diyordu ki bakkal dükkanında da işte duyduk, bakkal da söylüyor ki ben hani kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Bakkal e, işi yapanlara herhangi bir sözüm yok. E, ama tabii en fazla insanların oralara girmesi sebebiyle orada bir takım karşılaşmalar, dostlar, eşler, işte komşular vesaire. E sonuçta duyuruluyor tabii. E, bakılıyor ki işte herkes altın alıyor. Hadi gideyim ben de alayım ama acaba gerçekten o sizin aldığınız yer e, size zarar ettirmez arkadaşlar. Altın hiçbir zaman hangi fiyattan alırsanız alın zarar ettirmez. Ama beklemesini bilirsen, bekleyemezsen, sabırsız olursan, bir de hani gece yatağa yattığın zaman ya ben işte zengin olacağım, altın aldım falan, böyle de bir şey yok. Çok zamanlar bekleyebilirsiniz. Kaldı ki iki bin on bir senesinde bunu bin dokuz yüz yirmi bir dolardan alanlar arkadaşlar bugün hala eğer satmadıysa bakın zararda. Bakın bin sekiz yüz seksen altı, seksen beş şu anda. Yani e, zararda yani şu anda. E, kaç sene geçmiş? on sene geçmiş. Demek ki zaman aldığından zaman önemli. Ben bunu grafiklerde de izah ettim. Nasıl izah ettim? Burada bir sahtekarlık gibi bir şey var. E, bizi kandırmaya çalışıyorlar ama biz kanmayacağız dedim. Tabii inananlar kanmadı ve işte semeresini de şu anda görüyorlar. E, dolayısıyla yolumuz uzun. E, hep söylüyorum sekiz yıl bu sürecek. Şimdi daha evvelden bir ara bir pimpon hareketler yaptılar biliyorsunuz. Bir aşağı bir yukarı ama çok kısa vadeli. Şimdi de uzun böyle e, hareketler, yani lambda boyu diyeceğim. O, onlara bar deniyor da ben hani biraz daha mühendislikten bir şey olarak söyleyeyim. Lambda boyu deriz biz. O da lambda nedir? E, lazer ışınının e, boylarını lambda cinsinden ifadesi. Şimdi bu, bu da lazer gibi, yani bir ileriye gidiyor, gidebildiği kadar, sonra bir hızdan geri geliyor. İşte bu o arada süpürüyor. Şimdi işte bunlara e, dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu hareketleri bundan sonra da çok göreceğiz. Yani bu Medcezir hareketi diyorum ben buna. Bu benim tabirim tabii. Kimse belki bunu böyle ilk defa bir de ben söylemiş de olabilirim.
Yani Medcezir nedir? Esasında git gel hareketi. Yani e, bu daha çok e, Atlantik Okyanusu'nun Fransa kıyı, Baltık Denizi'nde ve Atlantik kıyılarında olan e, tabiat olayı. E, yani diyeceksin nereden esinlendin de bunu söyledin. E şu anda işte çekiliyor gidiyor. Biraz önce bin dokuz yüz yetmiş beş, bin sekiz yüz yetmiş beş lira yetmiş dört liraya kadar düştü. E şimdi tekrar on beş yirmi dolar yukarı gitmeye çalışıyor. Demek ki ne oluyor? Hani bir gidiyor bir geliyor yani. Ama siz bunu e, ne ayak uyduramazsınız yani. İşte bu onların sarkaç modeline uyarsanız, hele işlem yapmaya da kalkarsanız ne zaman olacağını da bilemediğiniz için şimdi onlar her şeyi varada yovada her şeyi değerlendirecekler ve sizin bunu e, uymanız da mümkün değil. E, uyduğunuz sürece de e, bir noktada kaybedersiniz. Her şeyinizi de kaybedebilirsiniz. Onun için dikkat edeceksiniz. Oyundan kaçacağız. Şu anda oyun zamanı değil. Ha, çok profesyoneller oynayabilirler. E, diyeceksiniz ki sen profesyonel değil misin? Ben oynamıyorum arkadaşlar. Ben ancak sizin gibi e, yatırımcıyım. Zaman zaman alıyorum, portföyümde oluyor. Zaman zaman da satıyorum. E, şu anda da benim portföyümde de, kendi portföyümde, kendime göre bir portföyüm var. Hep soruluyor hocam sen yok mu işte altının, gümüşün falan. Evet benim de var altın ama dolarım hiçbir zaman olmadı. Bakın arkadaşlar onu da size söyleyeyim antiparantez. Çünkü dolar yatırım aracı olarak görmüyorum arkadaşlar. Dolar bir kağıt parçası. Nasıl Türk parası bir kağıt parçası ise bütün dünyadaki paraların hepsi birer kağıt parçası. Üzerinde bir takım işte o ülkelerin işte ünlü insanların resimleri vesaire var. Yani ne nasıl bir değeri var? De, değerini kim koymuş? Yani ama mesela şimdi paralar pul olabilir. Venezuela'da paralar pul arkadaşlar. Adam bir e, pizzacıya gitmek için, pizza yemek için bavulla parayı götürüyor. Böyle tezgahın üzerine diziyor Venezuela e, paralarını ve oradan sadece şu kadarcık bir pizza alıyor. Ve o paralarla e, sonra gidip böyle çok paraya kavuştum diye üzerinde yüzmeye falan kalkanlar da gördüm ben internette. E, yani durum bu şekilde de olabiliyor. Yani para, paranın bence bir anlamı yok işte o kadar yani. E, yani ben e, paraya karşı falan da değilim. Her işimizi parayla yapıyoruz ama bugün. Ama yarın bu para ortadan kalkabilir. Dijital dünya zaten onun temelleri atılıyor.
E, amaç burada dijital, herkesin bir dijital hesabının olması ve o hesap üzerinden e, alışverişinizi yapabilmeniz. E, dolayısıyla bugün işte zaten kredi kartları yeterince bunu şu anda karşılıyor gibi. Ama tabii kredi kartı başka bir şey. Kredi kartında sizin olmayan paranızla da alışveriş yapabiliyorsunuz. Borçlanıyorsunuz yani. E, fakat e, dijital parada sizin hesabınızda para, kendi paranız var. Ondan alışveriş ve karşıdan karşıya. Yani bu Bitcoin veya coin, altcoin'lerde olursa bu karşıdan karşıya oluyor. E, fakat onu istemiyorlar işte. Merkezi yönetimler onu istemiyor çünkü o kontrol edilemez. Neden? Eğer kanunsuz bir alışveriş varsa, bir işte silah kaçakçılığı olsun, uyuşturucu kaçakçılığı olsun, bunu yapanların e, bu hesapları rahatlıkla kullanabilmesi sebebiyle e, onlara bir önlem olarak işte bir, bir takım şeyler düşünüyorlar. Sınırlı bir harekete izin vermeye çalışıyorlar falan ama eninde sonunda bu iş olacak. Yani onunla ilgili bir statü ortaya konulacak, bir regülasyon yapılacak e, ve sonuçta onlar da kullanılacak gibi duruyor. Çünkü F E D bunun işaretlerini de verdi. Bu arada F E D'e son işte e, dünkü şeyinde faizler aynen bırakıldı. Zaten sıfır sıfır yirmi beş e, şey olarak, getiri olaraktan yani hiçbir getirisi yok. Eksi hatta diyebilirim. E, sonuçta e, Powell'ın konuşmalarına da baktığınız zaman e, aynı söylemlere devam etti. İşte acil olaraktan Temsilciler Meclisi ve Senato'nun anlaşıp bir an önce bu paraların, desteklerinin, destek paketinin onaylanmasını istiyor. E, durumun çok iyi, o açıcı olmadığını, işte pandeminin bütün şiddetiyle devam ettiğini zaten bunu görüyoruz. E, nerede? Avrupa'da da görüyoruz. E, Avrupa Merkez Bankası da e, teşvik paketini arttırdı. beş yüz milyar euroluk bir artış yaptı. bir nokta sekiz yüz elli milyar, e, bir trilyon sekiz yüz elli milyarlık bir e, boyuta ulaştı bir yıl içerisinde. Bunu çeşitli dönemlerde yapacaklar. E, bu arada F E D de aylık yüz yirmi milyar dolarlık e, destek alımlarına devam edecek. Bu Aralık ayı itibariyle sondu. E demek ki ona da devam edilecek. E, şimdi e, görüyorsunuz destek, destek olmadan, yani aşının bulunmuş olması, e, aşı bugün bulundu, aşıyı bugün oldu ama her şey güllük gülistanlık olmayacak. Yani e, bir sürü zor duruma düşen şirketler var, batanlar var, e, işlerini kaybedenler var vesaire. Bütün bu ekonominin tekrar nasıl bir düzene gireceği. Yani bunu, bunun için en az bir yıl, belki iki yıl gibi zamanlar gerekiyor. E, dolayısıyla E, yani bu tür bir şeyde de e, bu hisse senetlerinin yükselmesi için de bir, bir iki şey söyleyeyim. Bu hisse senetleri de evet yükseliyor. Bizim özellikle bizim hisse senetlerimiz çok e, ucuzlamıştı. E, fakat tabii ki e, bir güven olmadığı için, bir güvene, güvensizlik olduğu için e, Merkez Bankasılarının söylemlerinde bir eksiklikler görüldüğü için yabancılar da sürekli sattı. Ama şu anda yeni Merkez Bankası yönetimi olsun, e, ekonomiden sorumlu bakanımız olsun, e, şu anda gayet bir e, net, şeffaf bir yaklaşım var gözüküyor. Ama tabii bu arada e, Merkez Bankası rezervini kaybetti. Hatta eksi şu anda. E tabii o onların sorunu, yani biz ben onlara bir şey diyemiyorum. Onun yorumuna da girmem çünkü işin içine siyaset de girmiş oluyor. Ben o konularda takip ettiğiniz gibi fazla bir şey söylemek istemiyorum. Son olaraktan da e, Merkez Bankası'nın e, politika faiziyle ilgili birkaç şey söyleyeyim. Yani şu anda bir, geçen e, yaptığı artırım yani çok büyük bir artırım oldu. Bir seferde beş, beş buçuk puanlık bir artırım, beş yirmi beşlik bir artırım. E şimdi bu ayda işte diyorlar ki bir yüz yüz elli puan ama ben bu yüz yüz elli puanını yapacağını düşünmüyorum. Sebebine de gelince e, piyasayı bir görmek isteyecek arkadaşlar. Zaten şu anda e, dolar biliyorsunuz gevşedi. E, sadece yani bizden dolayı değil, o kendi e, yani dolar endeksinin Euro'ya karşı gevşemesi, e, Amerika'nın bu kadar çok para basması vesaire. Yani onun bir hesap, bir dengesi var. E ben bunu zaten hep söylüyordum. Bu şekilde de e, altın düşerken de yok işte dolar endeksi yükseliyor, Amerikan faizi yükseliyor hocam falan filan. Ya evet, dönem dönem böyle ufak tefek hareketler oldu ama bunlar e, söylemlerle hiç uyuşmayan hareketlerdi. Çünkü Merkez Bankası Başkanı işte faizlerin iki seneye yakın buralarda enflasyon yükselse bile kalacağını söylüyor. Çünkü bunu böyle yapmak zorundayız diyor. E şu anda da mesela ben izliyorum, kopuş hareketini daha hızlanarak devam ediyor. Arkadaşlar bu gidecek yani. Şu tarihi bin dokuz yüz yirmi bir var ya, orayı bir en azından test edeceğiz yani hemen şu kısa vadede. Zaten on iki Ocak e, Time Zone analizini aylar önce yapmıştım. E, acaba işte e, bir ileriye doğru gider miyim? Bir on iki Ocağı bir görelim bakalım ne olacak. Ama tabii o iki bin doların üstündeki değerleri şu anda görmemiz biraz zor. Çünkü çok az bir zaman kaldı. Ama tabii gene de belli olmaz. Yani e, bu ons altın sonuçta bir günde yüz dolar gittiğini de e, ne şahitiz. E, iki bin on bir senesinde seksen dolarlar, doksan dolarlar görüldü bir günde.
E, yani olur mu? Ben ne olur ne olmaz, yani onun yorumunu da spekülasyonunu da yapmayayım. Ama sonuçta o, öyle bir değerleri o zaman tespit etmiştim. Ha, bugün için oralar evet gözüküyor ama yani olur mu? Ben o konuda e, şu anda kendim de çekimserim, açık söyleyeyim. Ama yönümüz yukarı doğrudur. O tarihte görülmese bile daha sonra görülebilir. Zaten daha önce de hep söylemlerimde işte bir on Ağustos'undayım biliyorsunuz, önceden söyledim, düşecek dedim. Hani e, hatta değer bile verdim. Nitekim düştü. üç gün içerisinde bin sekiz yüz kırk üçlere kadar düştü falan ama oradan da tekrar yetmiş seksen dolar daha düştü sonrasında ve onu e, o tahminimin içinde yoktu, açık söyleyeyim. Ama onu da nasıl yaptığını da size izah etmiştim. Şimdi bugün e, herhangi bir grafik falan e, şey yapmayacağım. Belki yarın e, hafta sonu olması sebebiyle yarın akşam son duruma bir bakarız. Onunla da ilgili bir grafik yayınlarım. E, hem gümüş için hem e, altın için. E, gramcılar da merak etmesin. Yani doların şu andaki sıkıntısından belki böyle oluyor. Ona da yarın bakarız. Nerelere gidebiliriz, ne olur, ne biter. E, kendinize iyi bakın. E, hoşça kalın.